Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte pazar yerleri üzerinde ürün sıralamasını etkileyen temel faktörleri inceleyeceğiz. Temel faktörler her pazar yerine göre değişkenlik gösterebilir. Lakin bizler genel olarak kabul edilen faktörleri inceleyeceğimiz için bu kriterlerin yeterli olacağını düşünmekteyim. Peki bu kriterler ne işimize yarar diye soracak olursanız ise, müşteriler ürün satın almak için pazar yerlerine girerek kelime ile veya kategoriden ürün satın alımı gerçekleştirmektedir. Bu arama neticesinde ise pazar yerleri müşterilerin önüne ürünleri sıralayarak satın alım işlemi gerçekleştirmesi için yardımcı olmaktadır. İşte burada yer alan ürün sıralamasını etkileyen temel kriterler ise bizlerin birazdan paylaşacağı kriterler. Biz satıcılar olarak da mümkün olduğunca ürünlerimizi üst sıralara taşımak ve müşteriler tarafından görünüm kazanılmasını sağlayarak satın alım işleminin çoğalmasını istemekteyiz. Bu sebeple bu kriterler bizler için oldukça önem arz etmektedir. Peki bu kriterler nedir diye soracak olursanız, dilerseniz bu kriterleri inceleyelim. İlk kriter ürünün satış adedi. Ürünün satış adedi, ürünün bulunmuş olduğu kategoride veya ilgili anahtar kelimede ne kadar çok bir sipariş alıyorsa aslında ürün o kadar yukarıya doğru çıkıyor demek. Bu sebeple ürünlerimizin satış adedi ne kadar yüksek olursa aslında ürün sıralamasını temel olarak etkileyen en ana faktörlerden biri olarak nitelendirebiliriz. İkinci kriterimiz ise ürünün sepete eklenme sayısı. Yani ürünü ziyaret eden müşteriler tarafından ürünlerimiz ne kadar çok sepete ekleniyorsa aslında bu da bizler için bir geri dönüşüm faktörü olarak nitelendirilir ve daha sonrasında bu sepete eklenen müşterileri kazanmak için çalışmalar elde etmeliyiz. Tabii ki burada pazar yerleri için önemli olan faktörlerden biri artık müşteri son aşamaya gelmiştir ve satın alım işleminin gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu sebeple de ürün sıralamasını etkileyen temel faktörlerden biri olarak nitelendirebiliriz. Bir sonraki kriterimiz ise ürünün tıklanmasına düşen sipariş sayısı. Peki bu ne demek oluyor? Yani ürünü ne kadar çok kişi ziyaret ediyorsa o kadar olumlu bir süreç değil. Aslında o ürünü ziyaret edenlerden ortalama kaç kişide bir sipariş düşüyor. Bu ortalama rakam aslında bizim ürünümüzü yukarıya doğru taşımaktadır. Örneğin iki tane ürün düşünün. Bir tanesi her on ziyaretçiden bir tane satın alım gerçekleştiriyorken diğeri her bin ziyaretçiden bir tane satın alım gerçekleştiriyor. Pazar yeri için önemli olan rakamlardan biri ise satıştır. Çünkü pazar yeri satıştan bir gelir elde etmektedir. Bu sebeple de on tane ziyaretçiden bir tane satın alım gerçekleştiriliyorsa on ziyaretçiden bir e, satın alım gerçekleştirilen ürünü bin ziyaretçiden e, bir satın alım gerçekleştirilen ürünün üzerine koymak zorundadır ki daha fazla satış elde etsin mağaza ve pazar yeri bundan bir gelir elde etsin. Peki bir sonraki kriterimiz nedir? Kategorinin tıklanma başına gelen sipariş sayısı. Bu da aslında bir önceki maddemizle benzer süreçtir. Burada ise ürünümüzün yüklü olduğu kategorinin ortalama tıklanma sayısı mevcuttur ve buna gelen sipariş sayısı da mevcuttur. Buradaki ortalama rakamın üzerine doğru çıktıkça da ürün sıralamamız üst sıraya doğru taşınmaktadır. Bir sonraki maddemiz ise ürün görüntülenmesinin başına gelen tıklanma sayısı. Müşteri pazar yerine gelerek ürünü arama yap. Bu arama sırasında Görüntülenme elde eder. Her ürün görüntülenme elde eder ve buradaki tıklama yani dönüşüm oranı ne kadar yüksekse de ürün sıralamasını etkileyen temel faktörlerden biridir. Bu sebeple ürünlerimizin ana fotoğrafları önem arz etmektedir. Bir sonraki kriterimiz ise ürünün yorum sayısı ve fotoğraflı yorum sayısı. Bu da aslında ürünümüzün bulunduğu kelime veya bulunduğu kategorideki yorum sayılarının ne kadar önem arz ettiğini paylaşmak ve bu yorum sayıları aslında müşteriler tarafından fikir elde etmek için, yani bir sonraki müşteriler tarafından fikir elde etmeleri için önem arz etmektedir. Ve ürünün fotoğraflı yorum sayısının önemi de aslında şu demek oluyor. Müşteriler gördükleri ürünle satın aldıkları ürünün aynı olup olmadığını incelemek için fotoğraflı yorumları oldukça dikkat etmektedir. Son dönemde artan fotoğraflı yorum sayısının dönüşüm oranı, yani siparişe dönüşüm oranı artması sebebiyle pazar yerleri tarafından fotoğraflı yorum sayısının da ürün sıralamasını etkileyen temel faktörlerden biri olarak kabul edildiğini paylaşabiliriz. Bir sonraki kriterimiz de ürünün değerlendirme puanı. Yani ürün satın alım gerçekleştirilen müşteriler tarafından değerlendirme yapılır ve bu değerlendirme sırasında örneğin beş üzerinden bir değerlendirme alır. Yani dört nokta üç, üç nokta beş, beş yıldız gibi yıldızları görürüz ürünlerde. İşte buradaki yıldızlardaki ürünün puanı ne kadar yüksekse aslında ürün sıralamayı etkileyen temel faktörlerden biri olarak nitelendirilebilir. Son kriterimiz de ürünün fiyatı. Eğer ki bulunmuş olduğunuz kategorinin ortalamasının üzerine doğru çıktıkça ürününüzün fiyatı ürün sıralamasını geriye doğru taşımaktadır. Veya ürününüz belli bir adet satın alım gerçekleştiriliyor ve satın alım sonucunda siz pazar yerindeki ürün fiyatınızı arttırmaya karar verdiniz. Ürün fiyatını arttırmaya başladığınız andan itibaren eğer ki kademeli bir artış gerçekleştirmezseniz veya kademeli bir düşüş gerçekleştirmezseniz bu pazar yerleri tarafından kötü karşılanabiliyor. Bu sebeple de ürünün sıralamasını etkileyen faktörlerden biri olarak nitelendirebiliriz. Bu sebeple de ürünlerinizin fiyatını aşağı yönlü veya yukarı yönlü kaydırırken kademeli bir artış veya kademeli bir azalış yapmanız sizler için sağlıklı olacaktır. Ürün sıralamasını etkileyen temel faktörleri inceledik. Sizlerin ürünleri hangi kelimede, hangi sayfada, kaçıncı sırada olduğunu öğrenmek için sıralama bulucu aracımızı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.